İşte çağ açan hükümdar Fatih Sultan Mehmet'in ve şanlı ordusunun hikayesi. Hikaye, 1453'ten çok daha önce Manisa'da şehzadelik yapan genç Mehmet'in uykusuz gecelerinde başlar. O, yastığa başını koyduğunda uyumuyor, tavanı izleyerek Bizans'ın haritalarını hayal ediyordu. Hocası Akşemseddin ve Molla Gürani onun ruhuna şu gerçeği nakşetmişti: "İstanbul, İslam'ın kilidi, cihan hakimiyetinin anahtarıdır." Babasının ölümü üzerine 1451'de ikinci kez tahta çıktığında henüz 19 yaşındaydı. Avrupa ve Bizans ona tecrübesiz bir çocuk gözüyle bakıp küçümsediler. Ancak Mehmet'in zihninde tek bir düşünce vardı: Konstantiniyye mutlaka fetholunacaktır. Sultan Mehmet işe matematikle başladı. Önceki kuşatmaların neden başarısız olduğunu analiz etti. Gördü ki Karadeniz'den Bizans'a sürekli yardım geliyordu. Hemen emretti: "Dedem Yıldırım'ın yaptırdığı Anadolu Hisarı'nın tam karşısına, boğazın en dar yerine bir hisar daha yapılacak." Bizans imparatoru elçiler gönderip yalvardı, tehdit etti. Mehmet'in cevabı kesindi: "Padişahın gücünün ulaştığı yere imparatorun hayalleri bile ulaşamaz." Sadece 4 ay gibi rekor bir sürede planını bizzat kendisinin çizdiği Rumeli Hisarı, Boğazkesen, tamamlandı. Artık İstanbul'un boğazı sıkılmıştı. Kuş uçsa Osmanlı'nın haberi olacaktı. İstanbul'un surları 3 kattı. Önünde derin hendekler vardı ve tarih boyunca nice orduları durdurmuştu. Mehmet, mühendislik dehasını konuşturdu. Macar döküm ustası Örban'a çizimlerini bizzat verdiği devasa toplar döktürdü. Bu toplar o kadar büyüktü ki bir tanesini 60 manda ancak çekebiliyordu. Şahi adı verilen bu canavarlar ateşlendiğinde çıkan sesin 20 kilometre öteden duyulduğu söylenirdi. Edirne'den yola çıkan bu devler İstanbul önlerine vardığında tarih 6 Nisan 1453'ü gösteriyordu. Kuşatma başladı. Toplar surları dövüyor, yer gök inliyordu. Ancak Bizans direniyordu. Haliç'in girişine gerilen devasa zincir Osmanlı donanmasını engelliyordu. 20 Nisan günü büyük bir hayal kırıklığı yaşandı. Papa'nın gönderdiği 4 büyük yardım gemisi Osmanlı donanmasını yararak Haliç'e girmeyi başardı. Genç sultan atını denize sürdü. Hırsından dudaklarını ısırdığı ve "Bana denizi taş yapın ya da gemileri karadan yürütün" diye bağırdığı rivayet edilir. Orduda moral çökmüştü. Vezir Çandarlı Halil Paşa kuşatmanın kaldırılmasını istiyordu. İşte Fatih'in dehasının parladığı o an. Sultan kurmaylarını topladı ve tarihin akışını değiştiren o emri verdi: "Gemileri karadan yürüteceğiz."
Bu bir delilikti. Ama Mehmet inanmıştı. Tophane'den Kasımpaşa'ya uzanan ormanlık alanda bir yol açıldı. Ağaçlar kesildi, yollara kalaslar döşendi. Bölgedeki tüm zeytinyağları ve don yağları toplanıp kızaklara sürüldü. 21-22 Nisan gecesi, insanüstü bir sessizlik ve gayretle 72 parça gemi, halatlar ve makaralarla tepelerden aşırılıp Haliç'e indirildi. Sabah uyandığında Bizanslılar gözlerine inanamadı. Surlarından baktıklarında zincirin arkasında Haliç'in tam kalbinde Osmanlı donanmasını gördüler. Bizans halkı arasında şu söz dolaşmaya başladı: "Türkler gemilerini karada yüzdürdü. Artık sonumuz geldi." Kuşatmanın 53. gününe gelinmişti. Şehir açlık ve korku içindeydi. Osmanlı ordusu ise sabırsızdı. 28 Mayıs gecesi Sultan Mehmet askerin arasında dolaştı, moral verdi, son emrini verdi: "Yarın büyük gündür." 29 Mayıs 1453, Salı. Güneş doğmadan hemen önce sabah namazının ardından büyük hücum başladı. Önce Azap askerleri saldırdı, düşmanı yordular. Anadolu askerleri surlara yüklendi. Surlarda gedikler açılmaya başlamıştı. Sultan Mehmet en seçkin birliği olan Yeniçerileri ileri sürdü. Topkapı surlarında can pazarı yaşanıyordu. Toz, duman ve kan kokusu birbirine karışmıştı. Bu kargaşada Ulubatlı Hasan adında dev cüsseli bir asker, bir elinde kılıcı, diğerinde Osmanlı sancağıyla surlara tırmanmaya başladı. Üzerine ok, taş, kızgın yağ yağıyordu. Hasan vücuduna saplanan onlarca oka rağmen yere düşmedi. Sancağı burcun tepesine dikti. O sancağın dalgalandığını gören Osmanlı ordusu, Allah Allah nidalarıyla adeta bir sel gibi surlardan içeri aktı. Öğle saatlerinde şehir tamamen düşmüştü. 21 yaşındaki Sultan Mehmet, beyaz atının üzerinde Topkapı'dan şehre girdi. Artık o, Fatih Sultan Mehmet Han idi. Doğruca Ayasofya'ya sürdü atını. Kilisenin içine girdiğinde korkuyla bekleyen halk ve din adamları ayaklarına kapandı. Fatih onlara tarihi bir ders verdi. "Ayağa kalkınız. Ben Sultan Mehmet hepinize söylüyorum ki bu andan itibaren canınız ve hürriyetiniz benim teminatım altındadır." Ayasofya'da ilk ezan okundu. Şükür namazı kılındı. Bir çağ kapanmış, yeni bir çağ açılmıştı. İstanbul artık İslam'ın ve Türklerin kalbi olmuştu. Evet canlar, güzel insanlar. Bu güzel hikayelerin devamı için beğenip takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Kalın sağlıcakla.